Hoş Sohbetler programımıza devam ediyoruz. Adnan Bey'le beraber devam ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Evet, Adnan Bey, güzel.
Evet, şıklığınız ve yakışıklığınız olağanüstü.
Bakayım.
Yine maşallah.
Ne varmış ki? Normal değil mi?
Yani böyle bir ceket, böyle bir papyon, böyle bir mendil.
Ha. Evet, böyle bir kumaş kolay kolay bulamazsınız.
Sanat eseri hepsi.
Her zamanki gibi ayakkabılarınız da cayır cayır hocam maşallah.
Ya ayakkabıda bir şey yok bak sen abartıyorsun. Hakikaten abartılı bir şey olmadığı da anlaşılıyor. E ne var şimdi şu ayakkabıda? Normal kundura.
Derisi, altını ve çorabınızdaki o beyaz desen ve ceketinizdeki beyaz deseni beraber.
Ha orada bir uyum. O doğru. O doğru. Doğruya doğru bak, orada bir şey yok.
Ve hepsinden önce yakışıklılığınız hocam maşallah.
Evet, onu duyuyoruz. <laughs> Etrafındaki arkadaş ne?
Nurunuz. Nurunuz tabii maşallah.
Maşallah, ne güzel. Efendim. Sevgi zulmü yok eder diyelim. Evet, sevgi dünyadaki zulmü yok eder. Öyle diyelim. Uzun mu oldu?
Aslında iyi. Allah.
Kısa yapalım. Sevgi zulmü giderir diyelim.
İnşallah.
Sevgi zulmü giderir, evet. Dinliyorum, evet.
Eski anlatımlardan oluşan tefekkürlerden okumak istiyorum. Cennet cehennem özelliklerinin tamamı dünyada var. Müslüman sürekli kıyas yaparak cenneti özlüyor. Cehennemden sakınıyor. Küfür ise kendi karanlık ruh halinden dolayı dünyada bir nevi cehennem hayatı yaşıyor.
Güzel. Kıskanan insan kıskançlığı devam ettiği müddetçe çirkinleşir, çöker, vücudu tahrip olur hücreleri.
Evet.
Beyni, saçı, bedenin bütün azaları, her yeri yavaş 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 kanserleşir.
Evet.
Kıskanılan da sıhhat bulur, sağlık bulur, dinçleşir, gençleşir, güzelleşir, bereket bulur.
İnşallah.
Allah'ın gizli bir ilmi. Allah'ın batın ilmi işte. Bu ilim sürekli dünyada raci olan, geçerli olan ilimdir.
Evet.
Evet. Bunu fark edemedikleri için de sürekli belanın içinde birçok insan yüzüyor.
Her kıskanana bakın, hep işleri daha bereketlidir. Her kıskanana bakın, hep çökendir, hep batandır. Sürünür adeta.
Evet.
Evet, dinliyorum.
Küfür çileyi büyük bir zorluk olarak görüyor. Çile ehli bir Müslüman ise daha derin, daha ince, yüksek vicdanlı, kişilik ve karakteri mükemmel, şahane bir varlık. Kıyas bile yapılamayacak kadar üstün özellikleri oluyor takva bir Müslümanın. Siz de buna çok güzel örneksiniz maşallah.
İncil'den bir söz okumak istiyorum. Benim yüzümden insanlar size sövüp zulmettikleri, yalan yere size karşı her türlü kötü sözü söyledikleri zaman ne mutlu size. Sevinin, sevinçle coşun. Çünkü göklerdeki ödülünüz büyüktür. Sizden önce yaşayan peygamberleri de böyle zulmettiler.
Maşallah, ne güzel. Suriye'de bulunan 66 ülkenin amacı nedir? İşte Peygamberimiz hadisi meydana geldi. Suriye'ye, Dabık denilen yere 66 ülkenin insanı geldiyse Peygamberimizin hadisi tam anlamıyla doğru olarak çıkmış demektir.
Evet. Evet. Maşallah.
Çok korktular, dedi ki ya der, burada savaş olacak diyorlardı.
Evet.
Dabık'ta işte 60'ın üzerinde ülke gelecek diyorlardı.
Diyorlar.
Olmadı falan <laughs> diyorlardı.
Evet, evet.
Bak o da oldu.
Evet.
Yani ahir zaman bir alameti daha gerçekleşti. Ve Dabık yani bak oraya kalıncaya kadar, detaya kalıncaya kadar hepsi oldu.
Helal olsun. Nasıl çalmış usta? Ya Türkiye burası. Mesela zurnayla çok zordur parça çalmak. Mesut Külahlı aferin o delikanlıya.
Şu ana kadarki en mükemmel halay bu oldu. Ayağa kalkmadığınız için. <laughs> Ayağa kalkıp birbirine de çarpıyorsun. <laughs> Evet. Rumlar, yani Müslümanların dışındaki güçler. Amak ve Dabık namlı mahallelere inmedi ki kıyamet kopmaz. Bu oldu mu? Oldu.
Evet.
Ne zaman? Ahir zamanda oluyor. 80 sancakla gelirler. Her bir sancak altında 12 bin kişi bulunur diyor Buhari'de. Zaten 66 ülke geldi ama 66 ülkenin içerisinde diğer kavimlerden insanlar da var. Mesela İngiltere geliyor ama içinde Pakistanlı var, Hindistanlı var, Avusturyalı var, hepsi var.
Evet.
Yani dolayısıyla 80 sancağın üstünde.
Evet.
Aynısıyla oldu. Evet. Fikret anlatsın, dinleyelim.
Evet, yayınımıza videolarla devam ediyoruz.